Selamlar. Ee, bu sefer size biraz meme küçültme, meme toparlamadan bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz kimisinde doğuşta, kimisinde hamileliğe bağlı olarak göğüslerde bir sarkma olabiliyor. Göğüs uçları aşağı doğru dönebiliyor. Bu tip göğüslerde, yani göğsün e, göğüs duvarında aşağı inmiş olduğu durumlarda bunu bir implanttan toparlamak mümkün değil. Mutlaka göğüsleri yukarı doğru almak gerekiyor. Eğer göğüste aşırı bir büyüklük varsa göğsü yukarı alırken içinden bir parça doku çıkarmak. Eğer göğüs küçük ve boşalmışsa göğsü yukarı çıkarırken içine bir implant koyup volümünü yükseltmek mümkün. Yani önemli olan şey göğsü doğru yere almak. Bu arada göğüs dokusunu azaltmak ya da bir implanttan göğsü büyütmek mümkün. Burada aslına bakarsanız bütün yapılan şey e, derinin açılması, meme ucunun arkadan ayrılmadan olduğu gibi yukarı doğru kaldırılması ve alttan deri fazlasının çıkarılması. Bu tekniğin en büyük avantajı nipple, yani meme ucu memeden ayrılmadığı için süt kanallarını kesmiyoruz. Bu da şu demek, ne his kaybı oluyor ne de e, ileride herhangi bir şekilde bir hamilelik söz konusuysa süt vermekle vesaireyle ilgili hiçbir problem olmuyor. E, peki bu ameliyatın ne gibi bir problemi var? İşin ameliyat kısmına bakarsanız aslında ameliyat çok kolay. Aşağı yukarı bir buçuk saat süren bir ameliyat her halükarda. Küçültseniz de büyütseniz de aynı zamanda göğüs toplarken. E, ağrılı sızlı bir ameliyat değil. Genellikle hastanede kalmanızı gereken, gerektiren bir ameliyat değil. Yani sabah gelip akşam çıkıp eve gidebiliyorsunuz. İki gün sonra banyonuzu yapabiliyorsunuz. Dört gün sonra, beş gün sonra da işinize gücünüze dönebiliyorsunuz tamamen normal bir şekilde. Ortalama iki hafta sonunda havuz, deniz, güneş, bunlarla ilgili problem yok. Yani işin ameliyat kısmı ağrısız, kolay, sakin bir iş. Ee, tek bir dert var aslına bakarsanız. Bu da orada ödeyeceğiniz bedel. Yani orada bir iz oluşuyor. Bu iz eğer göğüsteki sarkma çok küçükse sadece göğüs ucunun çevresinde, sadece şurada. Eğer sarkma biraz daha fazlaysa lollipop şeklinde, yani göğüs ucunun çevresinde aşağı doğru bir çizgiyle. Çok ciddi sarkmalarda ya da çok ciddi büyüklüklerde hem göğüs ucu çevresi hem aşağı doğru hem de aşağıda küçük bir çizgiyle ters T şeklinde bir izlen yapılabiliyor. Ha tabii bu izlerin e, derinliklerine baktığınız zaman ilk üç ayda biraz daha belirgin ama aşağı yukarı bir sene sonra ince beyaz çizgiye dönüşen e, bir izden bahsetmek mümkün. Ama genellikle hani izli ve güzel bir göğüs mü, izsiz sarkık bir göğüs mü? Herhalde genellikle hepimizin tercihi e, çok ince çizgili ama güzel göğüsler.